Merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlar. Bizi soracak olursanız elhamdülillah biz de iyiyiz. Vallahi ben dün video atmadım arkadaşlar. Niye atmadım diye sorarsanız, dün hiç canım video çekmek istemedi. Ben de atmadım. Çekmedim yani bir şey daha doğrusu. Düğün vardı, kına vardı. Kınaya da gitmedim. Artık yarın düğüne gideceğim. Çocukların canı kısır istedi. <laughs> Ben de kısır yapıyorum bugün. Dün domates, salatalık falan aldık pazardan. Bugün de dedim bir kısır yapalım madem yeşilliğimiz var. Marulumuz var mı? Aa, varmış varmış, <laughs> tamam.
Var.
Arif hala verdiydi.
Az bir şey var ya, tam tadımlık.
Tadımlık mı? Tamam o zaman.
Hı hı.
Ona göre yaparız. Bazlamamız var mı Emoş? Bitti mi bayağı?
Poşet var ya aşağıda bir tane.
Hı. Ay soğan da nasıl acıymış kız. Şöyle kapatayım bari. Gözlerim yaşarmasın. Sine atıyorlar. Kim atıyor da sinebe? Gözlerim şişti mi? Rimelim aktı mı?
Yo, akmamış.
Önce uvaladım mı akacak? Normalde ben bugün düğüne gidecektim arkadaşlar. Akşam bir hayırlı olsun diyeyim diye. Geride o kadar çok dişim ağrıdı ki. Ben soğandan dolayı bayağı bir yıprandım şu an. <laughs> Ağladım geldim.
Hı.
Rimelimi çıkarttım. Sildim hatta. Aa, sarımsağı da içine atsak güzel olurdu da neyse yağ yanana kadar ben de sarımsağı soyayım, içine ekleyeyim. Oy oy. Ağlamak istiyorsam sarımsak soyacağım. Ay şey soğan. <laughs> Niye ben telaffuz edemedim, konuşamadım bilmiyorum. Bu aralar ben çok dalgınım arkadaşlar. Neyi nereye koysam unutuyorum. Siz de mi öylesiniz? <laughs> Unutkanlığa ne iyi gelir yorumlara yazın. <laughs> Ben de ona göre bir şeyler yapayım. Ya beni insanlar her gün sen düzelmedin mi? Hala hasta mısın diyorlar. Ben şu hastalıktan bir kurtulamadım arkadaşlar cidden. Şu hastalık beni bir salmadı artık. Hastalık yeter. Beni bir sal.
Soğan ve sarımsağımız yandı. Şimdi yağı da iyi bir kavuruyorum. Salçayla canlar. Emoş yağsı mı az? Gerçi anca fazla da yağlı olmaz. Niye?
Görmüyorum ki gerçi diye bilmiyorum.
Gelin bakın bakın yağsı az mı?
Normal ya.
Bir yandan makine çalışıyor. Ben de yeşillikleri doğruyorum. Vallahi arkadaşlar <laughs> ben hiç iri doğramayı sevmem de bugün gece saat kaç kız?
9.30 herhalde.
9.30 arkadaşlar.
10'a geliyor. <laughs>
Vallahi ben de hiç sevmem gece yemek yemeyi. Ama şekeri olan arkadaşlar bilir, içim sıyrılıyor arkadaşlar. Sürekli yemek yemek istiyor.
Daha çok kilo aldırır diller ha gece.
Aynen, gece yemek yemek daha çok kilo aldırır ama ne yapayım? Çocuklar da abla yap deyince ben dayanamadım. Kusura bakmayın, diyetteyim dedikten 2 dakika sonra bendir yani. Ve şöyle avuçlayayım, şuraya koyayım. Vallahi gelişi güzel yapıyorum arkadaşlar. Yedik zaten çocuklarla biz yiyecek. Şuraya koyuyorum. Şöyle. Doğrasın Merve. İşi ne Merve'nin?
O bıçak keskin iyi.
Bunu büyük babam aldı dedi arkadaşlar. Dede diyeceğim. Ama gerçi anlıyorlar bazen de. Büyük baba diyeyim yine de. Bazı arkadaşlar <laughs> kızıyor bana. Köpek niye havlar ki? Ya mahalle.
Köpek mi geçiyor? Başka bir köpek.
Ha.
Genelde burada geçiyor ha.
Emoş domates az koymuşsun. Az koymuşsun yani. Emoş'a yıkattıydım ben. Arkadaşlar bugün oturma odasını değiştirdim.
Küçüğümüş o da.
Koltukları karşı karşıya koydum. Sobayı da daha kaldırmadım canlar. Niye kaldırmadın Merve diye sorarsanız da. Babam evi boyayacak. Onu bekliyorum. O şeydene kadar daha dursun. Yağmurlu günler oluyor. Fatma Deren banyo falan yapıyorum. Ondan sonra çocuk üşüyor. O yüzden banyo yaptığım günler yakıyorum arkadaşlar. O yüzden sobalarımız duruyor.
Halılarımızı falan da o zaman diyorum yıkamaya vereyim. Bir takipçimiz hiç uğraşma yıkamacıya bir yazmış. Valla birazını yıkayayım artık elimde, birazını da yıkamacıya mı veririm? O anki ruh halime, psikolojime bağlı. Öyle yani. Veriyorum yıkamacıya. Geri kirleniyor. Gerçi elde yıkayınca da aynı da. İşte. Aman.
Önceden çok yıkardık iyi biz.
Of of, çok yıkadık vallahi. İmanım gevreldi. Şu halı koslası yoktu. Olsaydı ben yıkayacaktım aslında bu halıyı. O kosladan yoktu. Bakayım onu seçten mi alırım? Şoktan mı alırım Gülağaca gidersem? Ona göre bir şeyler yaparım. Arkadaşlar ben bütün yeşilliğini, meşilliğini, her şeysini doğradım. Salatalığını doğruyorum şimdi de.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Seferler getirdiniz.
Biz bugün markete gidiyoruz arkadaşlar. Hepinize günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlar. Bizi soracak olursanız.
Gelin.
Bugün beni Rabia arkadaşım aradı. Sana geleceğim Merve dedi.
Raba üstüme atlayacak.
Ben de buyur gel dedim. Aç kızım kapımızı. Aç, o da bir geçsin dışarıda. Hadi, hadi kuzum.
Ay üstüme atlıyor. Hep. Aç da gelsin. Haydi gel. Anahtar nereden oturun?
Biz de motora binelim. Fatma arkaya otur. Arkaya otur. Malzeme alınca onu oturun. Çekirdek falan alacağım arkadaşlar. Çekirdek bitmiş. Bayağıdır da bir şey almıyordum böyle kuru yemiş tarzında. Çekirdek falan alayım.
Hadi gelin bakalım.
Markette görüşürüz. Emoş el salla.
Merve bastım nerede?
Kız kavan göstersene.
Şeyi döndürüyorum.
Gel buraya. Ne arıyorsun?
Böyle esnaf seviyorum. Sen ne arıyorsun?
Yok biz. <laughs> Arkadaşlar biz geldik pazardan, malzemeleri içeri koyduk.
<laughs>
<laughs> Yavaş uyanmış, çamaşırları asıyor. Onu uyandırmadıydım, uyuyordu. Ya senin astığında çamaşır oluyor.
Niye diyorsun?
<laughs> Benim kırmızı pantere bakın arkadaşlar, hep kirlendi yine. Bakın hele. Bu da yıkanacak. Patates dışa çıktı. Babam da hiç otlara ellemem, ben biçerim dedi. Ben de hiç ellemedim. Fatma diyor ki bağlarımız diyor çatlamış diyor. Bakın arkadaşlar yapraklandı. İnşallah bu sene yaprak yedik. Geçen sene bizimki hep şöyle değişik oldu.
Hop.
Olmadı. Bu sene inşallah basarık. Yolma. Yolma Fatma.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Merve arkadaşımın kanalına hoş geldiniz. Ben bugün Merve'deyim. Ziyarete geldim.
Hoş geldin, sefalar getirdin Rabi.
Yiğit ben de buradayım.
Hoş geldin Fulya.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Annem zaten benden evvel işte gidiyor.
Bebe.
Ne gördünüz, iyisiniz?
Biz soracak olsanız biz iyiyiz. Çoluk çocuk cümbür cemaat oturduk.
Çocuğu dedi.
Vallahi sağımızı dönsek çocuk, solumuzu dönsek çocuk bizde.
Vallahi aynen. Otur otur, bir şey olmaz. Otur otur otur.
Sonrası da kıkılar otur.
Böyle arkadaşlar, ben de bugün arkadaşlarım gelmiş, hoş gelmişler, sefalar getirmişler.
Armin acı değil mi anne? Acı?
Rabiş dedi ki videon yoksa aç Merve çekelim dedi. Sağ olsun var olsun Fulya'yla ikisi. Biz de yavaş yavaş yağlı kaşık bir şeyler hazırladık. Rabiş çiğ köfte istedi. Dur aşkım yapma. Ondan sonra ben de yoğurdum. Fulya da dedi ki anneme götürdüğüm gibi olsun dedi. O gün Fulya'ya gidip ektik.
Etti daha bir de bir tabak koyup da al ya. Efendim sen.
Fulya! Vallahi koyacaktım da babam gel hepimizi yiyecek.
Babam da mıydı?
Vallahi.
Babam normalde sevmez biliyor musun bunu?
Nasıl yedik nasıl?
Daha iyiydi.
<laughs> Hoşuna gitti ya.
Ölürsünüz arkadaşlar.
Sen de görmüyorsun bayağıdır arkadaşlar Fulya.
Ben mi? He. Limon tavuğumuzu getirdin mi?
Alhamdülillah.
Armin acım acı demeden yiyor vallahi.
Getirdim sana bizi patlattık. Ondan sonra makarna salatası yaptık.
Şu ne örüyor orada? Şekerler mi oynuyor?
Şekerden oynuyor.
Olsun.
Gel buraya. Gel.
Ay.
Emoş şeker al da bir tane Fulya'ya.
Emoş yanıma ver de alayım. Kaldı da getir bu tarafa doğru.
Ben bileyim mi?
Bir vallahi.
Emoş bilebilir mi kızım?
Orada şekerle oynuyor.
Al onu elle ver onu. Elle bir de oynasın.
Alacağım lan o.
Seviyor musun şekerle oynamayı?
Oynar.
Hadi anneye git de karnını doyursun anne.
Gel.
Fatma içiyor mu çay? Niye?
Gel. Gel mamam benim.
Fatma'dan kaynar.
Emoş.
Ne oldu Emoş?
Ayağımın uçunu çıkarıyor. Otur.
Bastı mı?
Şöyle.
Ben halledeceğim seni. Bastı mı ayağına?
Bir şey olmaz. Onu ben sevgili gül açarı kızım.
Siz konuşa durun, ben bir şey getireyim çaycının altına.
Dişçi olmasa çok mu zor abi ya?
Daha patlatamadı ki. Durma, mızmızlanıp duruyor.
Bunda diş şey bembeyaz şuraları.
Bununki de hep şişmiş. Bir de ishal.
Aman.
Dışarı zaman öyle olur mu?
Şöyle değil de kaymaya dursun ağzı. Bak bak bak.
Yiyelim hemen çiftlenmeyelim.
Çikolata nasıl olmuş?
Görüyor musun Fulya bak. Bak ben yediriyorum o çıkarıyor. Bu yemez.
Fulya, benim kızım nasıl yer valla.
Hiçbir şey yemez.
Aha bak herkes nereye oturdu çikolata.
Şu kadar.
Yemez o.
Yer kız Armin yer. Getir kız bana bir onu. Ben bakayım getir bana.
Dur ben kucağıma tutarım sen ye.
Tamam o zaman.
Hemen bizi bilmeyecek mi?
Şurada da mısır var, soslu mısır bak.
Ben koyup nereden de?
Ermin.
Bana bir çikolata yeter. O kiniktim. Kız annem nasıl yiyor? Tam tam atıyor ağzına Merve.
Atsın Fulya'nın olacak insinci yapıldı. Ermiş. Fulya haberim olmuyor bana.
Bilmiyorum anneme. Tamam Ermin.
Fulya makarna salatasını niye yemiş etmedim? Sarımsak var diye. Ama bir tane attım içine.
Sen bilmez misin?
Biliyorum da ne öreyim?
Sarımsak yer miyim ben?
Biliyorum.
Çiğ köfte de var.
Oo, içinde kayboluyor, o sürtülüyor.
Kanka bunu ezdim ben ama.
Vallahi yuttum hemen geldi ağzıma. Yer mi sen o şahit?
Hele ağzından bir şey çıkarıyordu.
Hemen ağzıma geldi vallahi.
Ben de ne diyorum?
Ama onu ezdim valla.
Benimkiler de öyle.
Ay.
Al ben Lan.
Gördün mü? Ne yapıyorsun?
Lan. Al.
Armine?
Ye.
Teyzelerden selam ver Ermin.
Lan!
Bir şey olmaz olsun.
Benim evde böyle, sen evde mi böyle? Ben ölüyorum akşama.
Topla süpür kaldı. Şu işi bitmiyor ki vallahi.
Allah size sabırlı versin.
Ben akşama da süpürgem orada. Al mısır. Ağzım mı yandı da diyorum.
Benimki daha bir şey. Bak annem haber.
Otur.
Oğlum çıkarma iki anne.
Al kuzum al. Al anne oturma.
Annem orada duruyor annesinin yanında.
Anne misin o?
Gelir bakınca.
Geliyor. O nereye gidiyor biliyor musun? Gitme oraya ki tripoda. Kız geçen canlı yayında bizi öldürdü.
Bir oraya gidiyor bir oraya. Rabiş canlı yayınları yaptı annesiyle.
Tripodu sündürüyor.
Ben bazen videoda görüyorum da geliyor önüme.
Kendi mi oturuyor abi?
Düşer de arkası destekli ya. Oturmuyor mu?
Ha, onu oturmuyor.
Bu kime benzer Fulya?
Kanepeye dayayıver kız.
Herife.
İyi. Sen de Rabiş'e benzersin. Herife mi?
Onlar hep sarı ya o taraf.
Bak. Gitti.
<laughs> Maşallah annem nazarlar diyemesin sana. Maşallah din arkadaşlar.
Valla ben çıkaramam.
Fulya çıkarmıyor nazar korkusundan.
<laughs> Yok, nazardan değil de.
Ben çıkarım arkadaşlar. Ben ikisini de hiç sakınmadım. Hep nerede çıktılar, gittiler vallahi ne bileyim.
Hiç bir şey olmadı de.
Hiç de bir şey olmadı.
Ben çıkarıyorum da dedesi kızıyor.
Sabahlayacağız. Dedesi hangisi?
Suyun dedesi.
Olabilir. Armi.
Hüseyin abi sen ne yapıyorsun ya?
Akşam da düğüne gidecek arkadaşlar. Fulya takı takmayacak mı?
Gelecek mi?
Ne örüyor?
Sen sütten ben eve bir gideyim. Daha böyle şey çeker ailemizde.
Rabiş çeker mi eyeliner'ı?
Ses çeken ben görüyorum. <laughs>
Bak uğraş uğraş çekerim de vallahi bilmiyorum, ben de o da şey değilim.
Biz dün çekemedik. Çekelim.
Onu yapsan yeter.
Deneyelim.
Deneyelim aynen.
Ne oldu abi?
Dün gözümü çıkardım dayım başı sürekli.
Yok dur tamam abi gel.
Yapıyor siliyor, yapıyor siliyor.
Kuzu yaşardık ha.
Ama ben de gelmez o çemçeleri. Kuyruğu yamuk var. Bir değiş bir değiş var, hiç hoşlanmam onu.
Hey.
Dün akşam kalabalık mıydı ya Fulya?
Nasıldı vallahi. İyiydi.
Düğün kaçta da?
Kaçta mı?
6.30. Daha mı çıkardı herhalde.
6'da mı öyle bir şey ya. Bilmiyorum ki kaçta.
Bak kendine yerleştirir abi. Bak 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 bak.
Anam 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 anam.
<laughs>
Çatalımızdan geldim ha.
Ne bak.
Ellem annem de oynasın ya.
O da mı günü o Rabiş?
Eline ne verirsem çekiştirir o.
Bugün arkadaşlar sabahlan ben yatıyordum.
Abi duvarda da unuttu galiba var ya.
Beni Rabiş aramış.
Ne?
Unuttum.
Ben de uyandım.
Duvarı da unuttum.
Aslında var sen aramana uyanmadım. Tesadüfen uyandım. Telefona baktım abo dedim Rabiş dedim.
Ya hayır.
Saat 9.30 muydu 10 muydu?
Hayır.
9.30'da aradım ben.
Bir de uyanır abi ya bu.
Ha?
Ondan sonra
Yakup dedi zaten aramadı o herhalde uyuyor dedi.
Allah.
Esra mı?
Vallahi ben hastanedeydim.
Nereye gittin?
Hastaneye gittim.
Dizim ağrıyor, doğru gittim.
Ne dedi ya?
Doğumdan dedi. Doğumdan sonra bir sene ağrır dedi.
Hani dedesi kaldı.
Çok mu ağrıyor dizlerin?
Sağ dizim ağrıyor.
İki tane çocuğun arkasından kopulacak. İkisi de o oğlan da abi düşünelim.
Vallahi.
Rabiş. Yarın Demirci köyden bir kız aldım ya ondan iki tane bilezik takacağım. Yakup çok çalışsın.
Bana takla ben de onlara takarım ne öreyim.
Takar kız takar valla taktılar. İlahi düğün ettiler.
Hayır Ali.
Biliyorum anam ben yok muydum?
Gel.
Hülya ben seni Ankara zannediyor.
Kalk.
Ben çocuğun adı neydi Mere diyeler tek dalım ne?
Ali.
Tek dalın tek hayvası.
<laughs>
Hüseyin Ayaz.
Al dayı.
Gidi dağların çiçeği. Hadi başla.
O zaman ben düşüneceğim dedesi evet.
<laughs>
<laughs> Herkes adını versin oğlum. Herkes adını verirse bunu Ali dedesine
Herkes adını versin.
Ha.
veriyor. Bunu Reco dedesine veriyor. Tamam benim boşa çekin.
Size yük yok.
Yani.
Ben kaynatım gider. Evet. Şuna şunu yapacağım mı abi?
Hı hı.
Acık büyüsün de yapacağım.
İkisini de yaptı aynen.
Ben yapacağım zaten. Ben de. Ama şey aklı fikri yani bilinçli olsun o zaman. Şimdi bilmez ki.
Yani anlamaz çocuk şimdi.
Yani
Mesela onun günün onun olduğunu bilsin. Değil mi abi?
4-5 yaşında yapalım ama ne acelesi var.
Aynen.
Aynen ne acelesi var.
Bu 4-5 yaşındayken bu da yetişir arkasından anlarlar.
Seninle bir dans ederler.
Ama getir ben sana yedireyim.
Ben var ya, Mustafa yengenin şeyinde, sünnet düğününde Yakup'la nasıl meznek oynadınız değil ki?
Onlar her düğünde, kendi düğünlerinde oynarlar ki.
Roman havasında.
Anne, anne, anne.
Roman havası he, meznek hepimiz
Biz her gün oynar ki.
Yaşar anne de koca kocaman ben oraya sokar.
<laughs> Biz oynarız roman havası.
Anne.
Her gün oynarız. Yapmak ayak uydurur. Hava çeker benden roman havası oynar.
Benim öyle oynar da öyle şeye gelmez.
Oynar o. Ben şunu oynayalım dedim, gelir benim ayak uydurur. Bilmese de uydurur.
Ben benim kızlar.
Uyum sağlıyor ama.
Evet.
Uyum sağlıyor.
Ben hocam.
Enişteniz peki.
Her ortama uyum sağlar o.
Yazık iyi. Allah'ım çoluğunu çocuğunu bağışlasın.
Anne, anne.
Ey annesi ey!
Al dayım. Al dayım or bana diyor.
Arkadaşlar Rabia bunu doğurdu. Nasıl ağlardı, nasıl ağlardı, ölürdük.
Kolik bebekti benimki.
Bu.
Ne? Kolikti bu. 50 kere doktora götürdüm, kolik bu dedi. Yaşı 2-3 yaşına kadar geçmez. 5 yaşına kadar geçmeyenler bile var dedi.
Daha öyle devam ediyor.
Düzeldi çok şükür de yakın düzeldi. Ağlama krizi geldi mi susmazdı.
Çok şükür benim falan böyle bir şey olmadı. Hele Armin'in nasıl nazlıdır iyi.
Gaz sancısı. Gaz sancısı işte o. Kolik bebek gaz sancısı.
Armin nazlıdır kız, pek nazlı bunun çocukları iyiydi.
He. He.
Anne, anne, anne.
Sen ol.
Annem.
Anne!
Annem. Anne anne.
Buraya bak. Onu bilemediği bakıyor.
Kime benziyorsun abi ya?
Tanıyamadı. Armin mi? Ben sana benzetiyorum. Ay sana benziyor.
Amin gel sana yedireyim.
Ben de Yaşar'a benzetiyorum Hüseyin Ayaz'ı.
Ben ikisini de sana benzetiyorum değil mi?
Kime?
Yaşar'a.
Yaşar mı? Ne bileyim. Ben çocuğumu kimseye
Ben de öyle.
Gel anne.
benzetmiyorum. Kimi abime benzetiyor, kimi Beyzangeme benzetiyor, kimi Kaan Ayhan'a benzetiyor.
Kaan Ayhan'ı görmedim ama.
Kaan Ayhan da ben kime benzetiyorum biliyor musun? Durmuş Edem'i gör, onu gör. Sadece gözleri renkli değil, ekmek çarpsın.
Aa!
Nasıl düştü?
Anne?
Onu düşer aşağı.
Oynuyor annesi.
Ay, hani emziğin annem, hani emziğin.
Al anne.
Fulya şu toka istiyor.
Anne.
Bir çocuğuma portakalı dalına baktırmış Rabia, bir şey olur dedim çekmiş.
Biri bu da iyi girdi bak.
Ben de geldim, girdim ağzına, nasıl ağlıyor çektim diye. Onu istemiş diyorsan.
Kız 20 olacaklar. 6 ay geçiyorlar.
Al kızım al, al anneciğim, burada da var.
Anne.
Nermin şu an başka işler peşinde.
Armin yeter.
Gece Asaf, Afsa, aşkım, cücü.
Dede baba.
Ey!
Ay abi.
Bir de küçük çocuklar bir severim.
Tam da sevilme haller biliyor musun?
He, her şeyini öğreniyorlar ya Rabia.
Vallahi.
İşte.
Ellerini keşfediyorlar, ayağını keşfediyorlar.
Nasıl bakıyorlar lütfen.
Böyle şöyle diyorum.
Vallahi süzüyorlar.
Anne.
Şeker attım. Ben şeker
Ne bileyim de şeker buradaymış. Ben de sana bir zannediyorum. Ben o şekeri.
Atmadım.
Hafsa. Ne oldu kuzum? Gel. Gel aşkım. Gel oğlum.
Bildi.
O gülüyor oradan.
Hafsa diyorum orada Hafsa. Fulya yanımıza Hafsa'yı çıkar.
Hadi Hafsa ben gidiyorum dedim ya.
Ne diyorlar?
Hafsa ne kız?
Su getireyim mi kızlar?
Yok.
Susadınız mı? Buz gibi su getireyim de ciğerimiz yandı arkadaşlar, içelim.
Muz yiyebilir miyim?
Neyi?
Makarna
Kim verdi? Çıkar çıkar çıkar. Armi?
Belki mi?
Yemek kız Yo yo.
Yürümeden gider.
Anne.
Bu arada da Burhan'la uğraşacak diyelim basınla geldi.
Anne.
Kızın çocuğumlar da şey
O da olabilir.
Tamamdır o da.
Bir geliyor diyor. Anne.
Yok, ay kucaklama anne dur. Sıkılıyor bebek dur.
Anne. Aç
Git ya git diyor. Kucakla oraya git diyor.
Şimdi büyük bardak getirdim ancak koyarım diye suya. Ne kuzum? Su mu içeceksin aşkım?
Anne.
Arası mı içeceksin?
Su.
Su diyorum evet. Su. Hiç dün çantadan mı unuttum telefonu?
İç aşkım iç.
Aklımı sürdüm güzel. Bunu keseceğim.
Aman iç kızım iç kızım. Kız bir yiyemedim ya.
Vallahi çiğ köfte nasıl
Bakayım mı ben ona? Ona bakayım da seni.
Otur otur ben bakarım ona.
şakır şakır yiyor iyi.
<laughs> Yemeğini görmüyor ki canım istiyor.
Arkadaşlar göz hakkınızı helal edin.
Vallahi. Biz nasıl girdik? Daha da yiyor değil mi?
Daha da yiyorum. Hiç değişmedi.
Merve Hanım çiğ köfteyi de biliyor. Fulya'yla çağırdı.
Çiğ köfte yemeği Vallahi. Aradım kız, hemen aradım seni, kapattım. Fulya dedim daha çıkaracağım sıkıntı yok.
Ben öyle sabahın dedim çiğ köfte ben çığıracağım dedi. Vallahi.
Ne aşkım, ne aşkım?
Açayım mı diyor.
Ne aşkım, nedir?
Kalpler karşılamış bakma kim.
Eyvallah. Açayım mı diyor.
Nasıl bu ne?
Ben dün geleceğim normalde de Yakup'a diyorum ki Merve'yle diyorum oturacak Fulya da gelir Fulya çağıracak diyorum.
Bana da doldurmuyor.
Hani böyle bir konuştuk ya.
He.
Ondan sonra Fulya dedi kınada dedi. Ondan sonra yarın git dedi bana bugün dedi için.
Ha,
Yarın gitti de.
He, dün mesela.
Doğru.
Onun hangi bugün ayarlaştı. Yakup'la da getirdi o da.
Sağ olsun 2 senede anca getirdi yani o da.
Ben iki seneden ancak gider. <laughs> Öyle
Ben çok gittim buna doğurduğumda.
O geldi 3-4 ev.
Vallahi geldim ben ona bak. Şey ettik yani şöyle.
Evde gider mi abi?
Evet, o gider.
Çok gidiyor.
Uzak etapta mı yakında mı?
Anne.
Hemen girişte.
Getir kızım getir.
Hadi yapma aşkım yapma.
Bizim köyler nasıl çoğaldı?
Şu olmuş da ben kimse tanımam.
Gel aşkım gel.
Ama gitmeyelim.
Gel aşkım. Şundan oyna al da al. Haydi.
İç oğlum.
Sevil Naz ne örüyor ha?
Dükkanda.
Yine müşteri çok muymuş?
Arabam beni kapat diyor.
Ne örüyorsun?
Kargodan alıp kapının önünde gördüm ben.
Ey annem ey!
Ya arabayı sürdü, arabayı bir değil, o da ta caminin orada çevirme varmış. Ondan geri bir koparak değişti.
He,
Geri ara yoldan gördüler dedi.
sen sürüyordun.
He, ara yoldan geri geçti. Aman da oradan gitmeyen değiştiğimizi gördüler dedi.
Anne.
Sen sürüyordun arabayı.
Abu ben hiç korkarım.
Kız belli etmeye ben de bilmem lan. Sabah önce Kızılkaya'nın girişinde sürdü. Ben oralar getirdim. Orada da şey çevirme varmış.
Karı köyümüzde her gün çevirme var, her gün.
He, motorlar ne bir şey diyorlar mı?
Beni duruttu.
Enes'in motorlar ne?
Beni duruttu geçen. Kimlik sordu, ad soyad sordu. Bu motor kimin dedi. Plakaya baktı ondan sonra. İpi film de. <laughs>
Kask neymiş diyorlarmış.
Polisler.
Kask istiyor ondan sonra. Ben de ben kasktan alırım, ben hastayım dedim.
Ehliyet lazım dedi.
Anam elektrikli motorunun kasından.
Ben arabayı belirleyeyim de ehliyet alacağım.
Nereye yazacaksın abi?
Valla
Buraya mı Aksaray'a mı?
daha ben şu an almam kız. Arabayı belirleyeyim çok annemiz büyütsün. Nasıl gidip geleceğim ben sınava?
Rabiş otomatik mi, vitesli mi?
Anneciğim, abimin arabasının arkasında böyle iki tane puset var.
Yazın ki mi? Tesli.
Çocuk yaşına göre büyüyor puseti.
Anne.
Alacak iki tane puset, birini birine takacağım, birini birine lastikte, birini birine lastikte gel.
Kız ehliyet diyor.
Aa,
Vallahi abimin iki tane puset, araba puseti.
ne arıyorlar? Onlar önde.
Puset değil, arabanın puseti var. Onu alıyor. Mesela Kaan Ayhan büyüyor ya, o büyüdükçe arka sırtını ona göre büyütüyor. Ne?
Ali, döş olan mı kız?
Ne oldu kız?
Bizi oraya gidiyorlar. Fatma getir buraya gel.
Bardağını elinden al ya Merve, al
Fatma!
Kızımı sıkıştırma.
elinden.
Gel. Gel buraya Fatma gel şuradan gidelim. Şuradan gel.
Fatma doğru.
Hani ben de kıza yemek yemiyor musun? Şuradan gel.
Sen oraya mı götürüyor?
Abim getirsin gidiyor.
Gelin buraya gelin.
Kız Ali'nin emziğini yine mi çalmış?
Nasıl geliyor?
Çalmış gitmiş.
Beni sana nasıl gülüyor?
Ali. Yine mi girdiler oraya?
Gel gel. Gel. Gelin annem şurada oyna.
Bunun emziği onda mı? Ali mi?
Bırak ki.
Yavrum gelsene.
Emzikten çok kayboluyor değil mi? Ben gözümün önünde emziği görmem.
Vallahi ben de görmem. Kız kayboluyor, görmedim. Nerelerden buluyorum? Bir yedek bulup duruyorum da.
Ya bu da güzel abi. Gel bakayım şunu ben alayım.
Orada mı emzik?
Ben alayım çık lan. Şuna çık. Dur dur.
Emzikten bir ondan bıktım vallahi görmekten.
Çık bakayım sen şuradan. Nasıl
Sesen! Güzel değil abi ya. Benim iyice psikiyatrim ne arıyor.
Zor. Çok büyümek zor valla.
Vallahi anneme de gitmese ben iyice durmuyor.
Beni koyuyor musunuz? Kaynanam annem şey diyorlar mı? Rahatlıyorum.
O bizi de böyle abi ya.
Sallarım şurada. Minder yok mu?
Var mıyım de?
Ermence
Tamam getireyim.
Şu sallayayım köşede bunu. Emziği buldun mu Merve?
Yavrum orada yok. Hı?
Kaç dakika?
Hani? Aline mi bu?
Tamam çekin de çekelim.
Kula gözüm görmüyor. Neyse arkadaşlar ilerleyen saatlerde görüşelim.
Sporlar başladı.
Sporlar başladı haydi.